Allah'ın sevgili kuluyum hünkârım. Bu kutlu günde sizin yanınızda olmayı nasip etti bana. Belgrad'a gidiyoruz. Makus tarihimizi değiştireceksiniz.
Gidelim Pargalı. Bu menzilde kaderimiz neyse görelim. Gidelim.
Rabbime yalvarıyorum. Ya Rab, nice kere dua ettim, kabul ettin. Yine senin rızanı dilerim. Beni bütün Müslümanlara kurban eyle. Ama tek bir mümini küffar elinde mağlup edip helak eyleme ya Rabbi. Bugün çıktığımız yolda bizi muzaffer eyle ya Rabbi.
Şu çocuklara bak. Dünya umurlarında değil. Harp, dar, açlık kaygısı yok, oyun oynuyorlar. Keşke Mustafa'm da şuradan çıksa gelse boynuma atılsa.
Neredeyse iki ay oldu hünkârım şehzademizi görmeyeli. Özlemişsinizdir elbette.
Mustafa da Hürrem de aklıma düşünce fena oluyorum. İçim titriyor. Sen de yüzünü güldürecek birini bul Pargalı. Yalnızlık zor zanaat.
Sizin yanınızda, yamacınızda kulunuz olmak benim için saadet kaynağı hünkârım.
Gene lafı bana döndürdün. Sana şiir yazdıran neyse ben onu merak ederim. Kim bu bahtsız?
Ya Rab, padişahımızın ve askerlerinin kılıçlarını keskin eyle. Amin. Askeri İslam'ı daima mansur ve muzaffer eyle ya Rab. Amin. Ya Rabbel Alemin, senin adını yüceltmek, dünyaya yaymak ve rızanı kazanmaktan başka bir amacı olmayan padişahımıza ve askerlerine Kosova sahrasında
Kaleden top atışına başladılar hünkârım.
Haydi aslanlarım! Bölün kaleyi toplarınızla! Uykuyu haram edin bu kafirlere! Ölüp kurtulmak için yalvarsınlar! Gösterin toplarınızın hünerlerini!